E, merhaba, bu türbin Ayvalık yakınlarında bir rüzgar türbini. Tamamen yerli teknolojiyle üretilmiş, yakınlarda bir üretim tesisinde hayata geçirilmiş bir proje. yüz kilowattlık güce sahip ama maalesef bugüne kadar, ya üç yıl önce buraya yerleştirilmesine rağmen halen şebekeye bağlanıp da fazla ürettiği elektriği şebekeye sat-, satabilir hale getirilememiş. Yerli ve yenilenebilir enerjinin desteklenmesi konusunda siyasetinden, siyasetçisinden bürokratına, gazetecisinden üniversite hocasına kadar herkes tonla laf ediyor. Ancak gördüğümüz kadarıyla bu örnekte de anlaşılacağı gibi her şey lafta kalıyor. Bu yatırımın, buna benzer yatırımların artması için bunun şebekeye bağlanabilmesi konusunda mantıklı olmayan bir sürü tonlarca gerekçeyi ortaya ileri sürmekten vazgeçip bir an önce bu ve benzeri türbinlerin şebekeye bağlanmasının önü açılmalı diye düşünüyoruz.